Unutmayın! Ensest istatistikleri buzdağının sadece görünen kısmı. Elimizdeki ensest istatistikleri gerçeklerin ancak çok az bir kısmını yansıtıyor. Gerçekler tahminlerin çok üstünde. Bu babalar da mı kutsal? Bu amcalar, dayılar, abiler de mi kutsal? Genç kızlar ve kadınlar kendilerine yapılan dehşet verici ensest uygulamalarını bir başkasına söyleyemiyorlar. Bize yardım edin, ensest mağduruyum diyenler buzdağının sadece görünen kısmı kadar. Bu nedenle de elimizdeki ensest istatistikleri gerçeklerin ancak çok az bir kısmını yansıtıyor. Toplum baskısı, örf ve gelenekmiş gibi öğretilen bazı kavramlar, mesela baba kutsaldır, anne kutsaldır, amca kutsaldır, dede kutsaldır, abi, dayı kutsaldır diyerek böyle bir olayın afişe edilmesine engel oluyor. Çocuklar aileleri dağılacak, adları kötüye çıkacak korkusuyla bu dehşet verici olayı utanç verici bir sır olarak saklıyorlar. Annelerine ya da başka bir aile büyüklerine söyleyemiyorlar. Kendi yakın arkadaşlarına dahi anlatıp yardım isteyemiyorlar. Bu nedenle de dünya çapında ensest ilişki istatistikleri gerçek verileri hiçbir zaman yansıtmıyor. Bu mağduriyeti yaşayan genç kızlar ve kadınlar namussuzluk suçlamasıyla, aile dağıtan kirli kız olma korkusuyla sindiriliyorlar. Örf ve adet diye kendilerine yıllardır empoze edilmiş, oysa dinen hiçbir geçerliliği olmayan bazı ön kabullerle sanki suçu kendileri işlemiş hissine kaptırılıyorlar. Sadakatsiz, namus duygusundan yoksun ve aile sırlarını ortaya çıkaran biri gibi gösterilme korkusuyla sessiz kalıyorlar. Kendilerine destek olacak bir kimse bulamamaları ve aile tarafından dışlanmaktan korkmaları da genç kızların ve kadınların çoğu zaman bu iğrenç istismarları ispatlama imkanlarını ortadan kaldırmaktadır. Bu insanların hepsi kendi öz kızlarına, yeğenlerine, kardeşlerine cinsel istismarda bulunmuş, Allah korkusu olmayan, din ahlakından tamamen uzak, hasta ruhlu insanlar.
Ya aynı zamanda görüyoruz. Kiminde ensest var. Kızına tecavüz etmeye kalkıyor. Kızını pavyona satmaya kalkıyor. Kızını PKK'ya göndermeye çalışıyor. Oğlunu PKK'ya göndermeye teşvik ediyor. Yahut oğlunu uyuşturucu satıcısı yapıyor. Yahut mafyanın içine sokmaya kalkıyor. Olmadık ahlaksız anneler babalar var. Haysiyetsiz, şerefsiz. İşte anne kutsaldır, baba kutsaldır.
Evlat kutsaldır. Kutsal olmayan kalmadı. Hepimiz kutsalız o zaman. Değil mi? Bir insan ya annedir, ya babadır, ya evlattır.
Evet.
Değil mi? Hepsi kutsal diyorsun. Tamam hepsi kutsal. Ama nasıl kutsal? Allah'ı seviyorsa, güzel ahlaklıysa, şefkatli, merhametliyse, adilse, nezaketliyse, temizse, hoş insansa o kutsaldır. Üç kağıtçıysa, kızına tecavüz etmeye kalkan sahtekar, alçaksa, oğlunu, çocuğunu dağa çıkması için, PKK'ya katılması için zorluyorsa, uyuşturucu satmak için zorluyorsa, kızını gayrimeşru yola teşvik ediyorsa, bunlar haysiyetsiz, şerefsizdir. Bunların kutsallığı yok. Bunlar Deccal komitesi olmuş olur. Dolayısıyla çocuk Deccal komitesinden kaçacak. Ashab-ı Kehf gibi mağaraya sığınacak.
İnşallah.
İnşallah. Kimi Mehdi'nin yanına sığınır, kimi İsa Mesih'in yanına sığınacak, kimi mümin, muttaki yol kişilerin yanına sığınacak. Bir şekilde canlarını kurtaracaklar.
Aile yıkan kız olma korkusu bu ahlaksızlığın gerçek yüzünün ortaya çıkmasına engel oluyor. Ensest araştırmalarının sonuçlarına göre genç kızlar özellikle ailelerini yıkma ve kendi adlarının namussuza, kirli kıza çıkma korkusuyla bu büyük ahlaksızlığı gizliyorlar. Birçoğunun annesi ensest mağdurlarının anlattıklarına inanmıyor ya da onlar da ailelerinin yıkılacağı korkusu gibi nedenlerle bu sapkınlığı gizleme yolunu tercih ediyorlar. Çocuklar kendilerine karşı henüz 3-4 yaşlarındayken babaları, abileri, amcaları, dayıları, dedeleri gibi en yakın aile üyeleri tarafından yapılan bu aşağılık uygulamaların ne olduğunu tam olarak anlayamıyorlar. Birçoğu daha ileriki yaşlarında şuurları daha açık hale geldiğinde bu ahlaksızlığı büyük bir dehşetle fark ediyorlar. İşte bu ve benzeri başka birçok neden ensest istatistiklerinin gerçekleri yansıtmasına engel oluyor. Çocuklarınıza kulak verin. Tehlike çok yakında. Yılda 7000 çocuk cinsel ve fiziksel istismara uğruyor. Bu sapkınların büyük bölümü amca, dayı, kuzen gibi en yakın kişiler. Türkiye'de yapılan klinik araştırma bulgularına göre ensest saldırganlarının %57'sini öz babalar, %4'ünü öz abiler, %13'ünü yakın akrabalar, %26'sını ise ikinci dereceden akrabalar oluşturmaktadır. Yasal başvuruda bulunmuş, mahkemesi sonuçlanmış ya da sürmekte olan vakalarda ise saldırganların %39'unu öz baba, %15'ini öz abi, %17'sini yakın akraba, %28'ini ise uzak akrabalar oluşturmaktadır.
Türkiye'de kadınların %7'si 15 yaşından önce ensest cinsel istismara maruz kalmıştır. Saldırganların %30'u yakın akrabadır. Saldırganların yakınlık derecesi detaylı incelendiğinde görüşülen kadınların %2,4'ünün babası tarafından, %1,7'sinin kardeşi ya da abi tarafından ve %0,6'sının üvey babası tarafından 15 yaşından önce istismar edildiği görülmektedir. Amerikan Sosyal Yardım Bakanlığı'nın 2007 yılında hazırladığı rapora göre 14 yaşın altındaki 421 çocuk ve her 7 kadından biri aile üyeleri tarafından ensest ilişkiye maruz kalmıştır. Yine aynı rapora göre 2400 çocuk 2007 yılında cinsel istismara maruz kalmıştır. 20 milyon Amerikalı anne veya babaları tarafından ensest mağduru. Ulusal Suç Mağdurları Merkezi adlı kuruluşun yayınladığı araştırma sonuçlarına göre tecavüze uğrayan çocukların %46'sı aile fertleri tarafından tecavüze uğramış. RAINN, Tecavüz, İstismar ve Ensest Ulusal Network'ü raporuna göre toplam tecavüz oranlarının %34,2'si aile üyeleri tarafından gerçekleştiriliyor. Cinsel tacizlerin %60'ı polise bildirilmiyor. Tecavüzlerin %7'si ise aile üyeleri tarafından gerçekleştiriliyor. ABD Adalet Bakanlığı'nın 2000 yılında yayınladığı bir rapora göre 12 eyalette kayıtlara geçen 60 bin cinsel taciz suçunun yaklaşık %25'i aile fertleri tarafından işlenmiş. 11 yaşından küçük mağdurların uğradığı cinsel saldırıların yarısı aile fertleri tarafından yapılmış.